Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Alcatel Go bir cep telefonu kutu açılımı yapacağız. Önü bu şekilde arkadaşlar. Arkası, yanları bu. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Bu Alcatel Go bir on altı gigabayt hafıza, bir gigabayt RAM'e sahiptir arkadaşlar. Burada I M E I kodları var. Burada bir tane Gempa garanti kartı var arkadaşlar. Gempa garantili olduğunu belirten. Arkadaşlar kutumuzu açalım. Arkadaşlar burada bir tane telefonumuz bizi karşılıyor. Arkadaşlar biz bu telefonu önceden açmıştık. Aldığımız yerde denettirmek için. BİM'de, BİM'de denettirdik arkadaşlar biz bu telefonu, yani BİM'den aldık biz bu telefonu. Önü bu şekilde, telefonumuzu koyalım kenara. Kutu içerimizde bir adet arka kapağın poşeti arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunun içinde garanti belgesi var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Alcatel'in garanti belgesi var. Arkadaşlar bunları biz kenara koyalım. Bunları kenara atalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir adet şarj aletimiz bizi karşılıyor. Bu arkadaşlar bu telefon dandik bir telefon arkadaşlar. BİM'in bin üç yüz liraya sattığı bir telefon. Şarj aleti bu şekilde dandik arkadaşlar. Sadece sabit. Şöyle bu şekilde şarj aletini kenara atalım. Şöyle. Şu şekilde koyalım. Poşetini koyalım arkadaşlar. Şu şekilde kapatalım. Kutumuzu da kapatalım arkadaşlar. Telefonumuzun dışını inceleyelim. Telefonumuz buradan üç milim, üç milimlik e, micro U S B şarj girişi var. Burada beş inç ekran var. Burada da ahize var arkadaşlar. Yani üç kulaklık. Burada da üç buçuk milimlik kulaklık çıkışı var. Arkadaşlar bu telefonun içine ne yazık ki kulaklık çıkmıyor maalesef. Arka kapağımızı açalım.
Arka kapağımızı açtık arkadaşlar. Telefonumuz bu şekilde. Burada bir adet micro sim kart girişi. Bataryasını çıkardığımız zaman bataryası bu şekilde. Bu şekilde. Arkadaşlar burada sim kartları takılı. Hmm. Bu telefonun üretim yeri Çin. Dediğim gibi burada bir adet kamera var. Burada da flash var. Burada da arka kapaktaki N F C bandı arkadaşlar. İşte bu telefonun arkadaşlar bu telefonun sim kartı. Hemen yerine takalım arkadaşlar. Bu bataryayı da kenara takalım. Arkadaşlar şöyle takalım. Arkadaşlar burada bir tane hafıza kartı girişi var. Onu da göstereyim. Neyse arkadaşlar onu göstermiyor. Arkadaşlar Alcatel yazısı var. Bu şekilde bulunuyor. Arka kapağımızı kapatalım. Arkadaşlar bu telefonu şöyle dayanıklık testi yapalım. Arkadaşlar bildiğimiz yani telefon bu. Önü bu. İşte bu şekilde. Alcatel Go bir iki bin yirmi, iki bin yirmi bir model kutu açılımı yaptık. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.